Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün ilişki terörlerine, manita terörlerine bakıp eğleneceğiz. Çünkü neden? Çok komik oluyorlar. Ben bunu video dışında da okumaya bayılıyorum karşıma geldiği zaman, tabii özel olarak açıp okumuyorum da. Instagram hesabımı da sizlere bekliyorum. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Görkemiyor. Şimdi gelin başlayalım. Evleneceğim adama tuzlu değil şekerli yaptım. Adam benimle evlenecek, daha fazla eziyete gerek yok. <laughs> Kadın burada şey demeye çalışmış galiba. Hani zaten benimle evlenip eziyet çekecek. Bari kahvesi şekerli olsun. <laughs> Müsaitsen seninle hırkalarımızı giyip serin serin gece yürüyüşüne çıkalım isterim. Evet, insanlar neden kış ayının gelmesini istiyor? İşte bu yüzden. Manitasıyla sivitlerini falan giyip böyle gece yürüyüşünde yürüyecekler. Ne kadar romantik. Bu arada güzel bir aktivite, tavsiye ederim. Bir şey soracağım kızlar. Çıplak ve yakışıklı erkek vücudu bana zerre çekici gelmiyor. Ama bir erkekle uzun vakit geçirip hoşlandıktan sonra dünyada ondan başka hiçbir erkek çekici gelmiyor. Aha. Diğer erkekler sanki tuzluk, bardak falan gibi geliyor. Sorun bende mi yoksa çoğunluk böyle mi? Şimdi sosyal medya üzerinde çok fazla çıplak erkek vücudu gördüğün için artık sana çekici gelmiyor. Çünkü monotonlaşmış o. Ama gerçek hayatta birinden hoşlandığın zaman diğer erkekler bardak, tabak, çanak olarak görüyorsan bu bir hastalıktır. Biz halk dilinde bu hastalığa onetis hastalığı deriz. Onetis hastalığını çoğu insan bilmez. Çok moralimi bozdun. Gidip biraz ağlayacağım. <laughs> Tamamdır canım. Allah kahretsin. Ya kıyamam. Gel koynumda ağla. Erkek işteyken fotoğraf atıyor. Kız da diyor ki işte misin? Tablo çekiyorum. Tek elle de sana yazıyorum. Tamam, ojem kurusun yazacağım, bekle. Buradaki hataları size hemen söylüyorum. Birincisi, işin varken neden yazıyorsun? Önce bir işini hallet. Sen meşgul bir adamsın. Eğer işin varken kıza mesaj atıyorsan kızın ilgisi gittikçe düşebilir. İşte gördüğünüz gibi. Tamam ojen kurusun yazacağım, bekle. Cevabını alırsınız ve mesajınıza geç cevap alırsınız. Evlensek mi ne yapsak, seni ne zaman görmek isteyeceğim belli olmuyor. Aşırı vuracağım bir tane ha. Salak. Ben anlattım ailemi. Gayet nezih ve medeni insanlar. Sen de bahsetsin ailenden Enes. Biz sülalece hırsızız. Sülalede sabıkası olmayan tek insan babam. Neyse ki iyi temiz bir kişi de olsa varmış ailede. Enes bravo babana. Babam profesyonel hırsız. Hiç yakalanmamış bu zamana kadar. Ondan sabıkası yok. Allah kahretsin ya. Aşkım oldu mu? Oldu, güzel kurgu. Bu tarz mesajlaşmalara inanmayın. Gerçek de olabilir ama %99,9'u kurgu oluyor. Yani bunları okuyup tribe girmeyin. Kocam arabayı geri geri park ederken koltuğu değil ensemi tutuyor. Onda 10 hareket bu arada gerçekten. Buradan erkek arkadaşını tebrik etmek istiyorum. Hatta ben bunu ayakta alkışlarım. Düşünce gücüyle göğüslerimi büyütebilir miyim? Büyütebilirsin tabii ki de. Biz de böyle yapıyoruz. <laughs> Salak ya. Beynimizin yetenekleri çok fazla. Ben sınırları zorlamak istiyorum. Kitap da okudum. Mutsuz vaka olarak bir beyin kanseri hastası düşünce gücüyle tümörü küçültmeyi başarmış. Ben de göğüslerime odaklansam büyütebilir miyim? Bu arkadaş çok fazla Stranger Things izlemiş ya da beyinsiz. Yani başka bir açıklaması olamaz. Hoşlandığınız biriyle buluştuğunuzda karşısına mı yoksa yanına mı oturacağınıza nasıl karar veriyorsunuz? Kucağına. En rahatı. Evet, garson da geliyor. Ne vereyim abime? Peçete. 1 dakika öpüşmek 26 kalori yaktırır. Bu demek oluyor ki 1 saat öpüşmek 1560 kalori. 1 saat boyunca koşmaktan 490 kalori. 3 kat daha fazla kalori yaktırır. Şimdi burada abaza erkekler hemen şey yazabilir.
Kilo vermek isteyen kızlar DM.
Sizin ben kafanızı beraber kilo verebilirdik, aptal yazmış bu da. Bu arada bu yanlış bilgi, tecrübelerimle sabit.
Koruyucu erkek çekiciliği. Elbise giyesim geldi çok fena. Ne elbisesi? Mini elbise. Kızım yolda biri laf falan atar. Koruyamam, döverler beni. <laughs> İşte gerçek erkek ya. Kızın hikayesini alev atmış. Kız da demiş ki saçımı yaktın, ne yapıyorsun AQ?
Mizah Show.
Allah kahretsin, kalkın yürü gidiyoruz ya. Yürü gidin ya. Sen nerede okuyorsun? İKÇÜ. Çok yaşa yavrum, nerede okuyordun? <laughs> Adam ondan onu nasıl anlamış ben onu da düşündüm. İKÇÜ. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi galiba. Hutbe okuyan imam gibisin, bütün gözler üstünde. Arkadaşlar benim biraz psikolojim bozuldu da. Hala böyle insanların olması biraz garip geliyor bana yani, bilmiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Güzelim ama değil mi? En güzelimsin. Başka güzelleri de var yani. Evet. Evet, orada evet diyecekti. Ciddi bir şey soracağım. İlişkisi olanlar her gün sevgilisi günaydın iyi geceler yazıyor musunuz cidden? Yani büyük ihtimal yazıyorlar. İlişkisi olan insanlara sorduğunda %99,9'u evet yazıyoruz diyecek. İşin raconu bu. 4 yıl son 8 ay nişanlı bitti ama hayat devam ediyor. 1196 öğeyi sil. 4 yılda o kadar fotoğraf mı biriktirdin? Neyse boşver, sıradaki. Harika kokuyorsun. Büyüktür tüm iltifatlar. Parfümüm nasıl kokuyor? Bilmiyorum, tadına bakmam lazım. Islandım mı çok? Çok ıslandım senin yağmurunda. Çok güzel hareketler bunlar. Bara bara bara. Ve cevap almak istesem mektup yazarım AQ. Ya bu tripleri de anlamıyorum ya. O kadar gününüz boş geçiyor ki. Yani böyle manitanızın cevap vermesini bekliyorsunuz. Ulan insanlar hiçbir işi gücü olamaz lan. Babaannesi ölmüş olabilir, cenazede olabilir, dersi olabilir, işi oluyor olabilir, duşta olabilir. Ya bir de şöyle bir detay var. Sürekli geç cevap veriyorsa bana müsaade. İnsanların işi olabilir. Karımın elini hiç bırakmayayım diye otomatik vites araba parası için işimizin başındayız. Allah kahretsin, hayale bak. O sırada araba tutkunu olan erkekler. Biz manuelde de tutarız. Aga. Bugün bana iyi geceler demedin, dün de dememiştin, sabah günaydın da demedin. Nasıl sevgiliyiz biz? Kübra tek derdim o cidden iyi geceler. Kübra artık o eski sevgilin. Manita. Kaşların yay kirpiğin ok vurduğunu öldürürsün. Geçme mescit yakınından çok namazlar böldürürsün. Hayırlı cumalar beyim. Siktir git şuradan. Kim bu kaşar AQ, çıkar çabuk. Annem o AQ, ne diyorsun, iyi misin? Arkadaşlar okumadan kurgu demeyin. Okudum kurgu. Ya Melis seni seviyorum diyorum. Başladı yalan makinesi diyorsun amık. Haklı. Lan mesajlarda seni seviyorum denilir mi? Denmez. Ya hak. Ne oluyor manyak, sana ok sapladım. Ah kalbim. Fişiyu süper kahramanın geldi. Şimdi kalbini tamir edeceğim. Şlaps şlaps gırı furum tamir edildi. Yani milletle dala geçtikten sonraki olan ilişkim. Galiba 11 yaş sevgili. Birisi size müsait olamadım, yazamadım, ilgilenemedim, carçurt dediğinde inanıyor musunuz? Ben hiç inanmıyorum. Yazmak isteyen, seven, özleyen iki eli kanda olsa da yazar. Bu gerçeği göz ardı edemiyorum maalesef. Lastik. Bunu diyen akşama kadar boş boş elinde telefonla kafeden kafeye gezen insandır. Özür dilerim yapamadım. Olur da bir gün bir yerde karşılaşırsak kırgın bakma bana, olur mu? Zamanda tükürecek yüzü sevmiş olabilirim ama bu saatten sonra yüzüne bile bakmam, merak etme. İşte böyle olacaksınız. Böyle. Böyle olmak zor olmamalı. İlişkiniz sizi mutlu etmiyorsa çekip gitmeyi öğreneceksiniz. Her neyse bu kadar yeterli. Fazla okursak boku çıkar videonun. O yüzden tadında bırakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben de buradan spora kaçar.